Şimdi baktığımızda biz dünyadaki açlıktan bahsediyoruz değil mi? Mesela dünyadaki açlık, hadi ülkemizi de geçtik diyelim. Dünyadaki açlığı bitirebilmek için mesela kozmetik sektöründe 2023 yılında 429.64 milyar dolar para harcanıyor. Bu 2033'e gittiğimizde bu yıla kadar 764 milyar dolarlık bir para harcanması öngörülüyor. Şimdiye kadar 430 milyar dolar yıllık.
Yıllık. Yıllık. Yıllık.
Dünyadaki açlığı bitirecek rakamı söylüyorum size hemen. Açlığı bitirecek rakam da 40 milyar dolar.
O zaman hanımlara söyleyelim, yapmasınlar makyaj, bir sene bitsin açlık.
Onda biri değil.
Yani mesela futbol diyelim.
Onda bir oranında eksik yapsın yeter.
Şimdi dün Galatasaray şampiyon oldu.
Bir dakika, bir dakika.
Oraya girelim mi hocam?
Futbola girmeyelim.
<laughs> Biraz orası.
Evet. Sen futboldan taviz ver, hanımlar vermesin, hanımlar makyajdan olur mu? Bir de taviz gerek.
Bu da şimdi hanım konularına çok girmeyelim.
<laughs> Yok.
Oralar biraz içinden çıkamayacağımız konular.
Mesafeli.
Şey yapmayalım isterseniz. Ama mesela futbol ve fitness sektöründe 2023'te 172 milyar dolar, yani 100 milyar dolarlık bir para harcaması var. Hatta geçenlerde nerede? Katar'da mı yapılmıştı? Orada 250 milyar dolara yakın bir para harcandı mesela.
Dünya Kupası Katar'da yapıldı.
Ciddi rakamlar. Şimdi 40 milyar dolara dünyada açlığı bitiriyorsunuz bir yıllığını. 100 milyar dolar, 250 milyar dolar futbol ve toplam dönen rakama baktığımızda ya buradan şu çıkıyor ortaya.
Ama kaç kişi ekmek yiyor?
Mesele aslında dünyadaki açları
Çok az sayıda insan.
Olur mu ya?
doyurmak değil, tokları doyuramadığımız tablosu ortaya çıkıyor. Bu önemli. Bunu anladığımız gün aslında o sihir bozuluyor.
İşte bu sihiri bozalım diyorum.
Mesele tam da bu. Biz bu sihiri bozmak lazım.
Bugün burada bozuyoruz.
Sanırım reklama gideceğiz.